İnternetten para kazanmak deyince aklınıza ne geliyor? Durun ben size söyleyeyim. İnternetten para kazanabileceğimi zannetmiyorum. Yatırım yapmaya korkuyorum. Yatırım yapacak bütçeye sahip değilim. Zaten kazanan hiç kimseyi de görmedim. GetMyAds bir reklam şirketidir. Google, Yandex, Bing ve Yahoo gibi arama motorlarından reklam, Facebook ve Instagram gibi sosyal platformlardan da reklam yeri satın alır. GetMyAds milyonlarca reklam ve reklam alanı satın aldığı için alım yaptığı şirketlerden yüksek indirimler talep eder. Bir örnekle açıklamak gerekirse normal şartlarda bu reklamlara tıklama başı bir dolar ödenir. Ancak GetMyAds yüksek miktarda satın aldığı için tıklama başı maliyet elli sente düşer. GetMyAds bu reklam ve reklam alanlarını kendi karında ekleyerek kullanıcılarına satar. Yaptığı bu ticaretten milyonlarca dolar gelir elde eder. Bir ticarette daha fazla kar satarken değil alırken sağlanır. GetMyAds bu durumdan yola çıkarak şirketi halka, yani bizlere açtı. Bizlerin aldıkları her jetonla sermayelerini arttırdılar. Bu sayede daha fazla reklam ve reklam alanı satın alarak daha fazla indirimlere sahip oldular. Maliyeti düşürerek kazancına kazanç katan GetMyAds, gücünü aldığı kar ortaklarına, yani bizlere de kazanç sağlamaya başladı. Kazanç programı. İki çeşit kazanç programı mevcuttur. Aldığınız jetonlardan kazanacağınız sabit gelir ve alt üyelerinizden kazanacağınız gelirler. Sabit gelir. Her jeton elli dolara satılır ve altı yüz gün boyunca kazandırmaya devam eder. altı yüz gün sonunda elli dolara aldığınız jeton üç yüz dolar kazanç sağlar.
Aldığınız her jeton size altı yüz gün boyunca günlük elli sent para kazandıracak. Bu paranın yarısı havuz hesabınıza, diğer yarısı da çekilebilir hesabınıza geçecek. Sunumumuzun da başında dediğimiz gibi para yatırmak zorunda değilsiniz. İzlemeye devam edin. Yatırım yapacak bütçeye sahip olmayan ya da yapacağı yatırımı risk olarak gören kişiler, dikkatlice izleyiniz. Birazdan sizler için de para kazanmanın ne kadar kolay olduğunu kanıtlayacağız. Alt üye komisyonları. Alt üye olarak sadece on kişiyi kaydettiğinizi düşünelim. Bu on kişi de altlarına onar kişi kaydetsin. İkinci sıradan yüz üyeniz oldu. Bu yüz kişi de altlarına onar kişi kaydetse üçüncü sıradan bin üyeniz olur. Son olarak bu bin kişi de onar üye yaptığını varsayalım. Dördüncü sıradan on bin üyeniz oldu. Şimdi hesaplayalım. Birinci sıradan on alt üyeniz olduğunu varsayalım. Bu üyeler sadece birer paket satın alsın. Her jeton elli dolar ve yüzde on ikisi altı dolar. on alt üye çarpı altı dolar eşittir altmış dolar. Birinci sıra üyelerden altmış dolar kazandık. İkinci sıra üyeler de birer jeton aldılar. yüz alt üye çarpı altı dolar eşittir altı yüz dolar. İkinci sıra üyelerden altı yüz dolar kazandık. Dikkat ederseniz üyelerin sadece bir jeton aldığını düşünüyoruz. Devam edelim. Üçüncü sıra üyelerden elli doların yüzde ikisi olan bir dolar kazandık. bin alt üye çarpı bir dolar eşittir bin dolar. bin dolar kazandık. Gelelim son sıraya, yani dördüncü üye komisyonumuza. Bu üyeler de yine bir jeton alsınlar. on bin alt üye çarpı bir dolar eşittir on bin dolar. on bin dolar kazandık. Şimdi gelin toplama bakalım. altmış dolar, altı yüz dolar, bin dolar ve on bin dolar. Toplam on bir bin altı yüz altmış dolar. Evet, doğru görüyorsunuz. Tam on bir bin altı yüz altmış dolar. Hem de her üyenin bir jeton aldığını düşünerek ve sizin sadece on üye yaptığınızı düşünüyoruz. Eğer onar jeton alsalardı kazancınız ne olurdu? Hesapladınız mı? Ben sizin yerinize hesapladım. Tam yüz on altı bin altı yüz dolar. Son anlattığımız tablo sabit gelirlerden tamamen bağımsız alt üye gelirleriyle kazandığınız toplam tutarları anlatır. Anlattığımız tablo sadece başlangıç tablosudur. Lütfen sunumumuzu izlemeye devam edin.
Sizin veya alt üyelerinizin aldığı jetonlar günlük elli sent kazandırır. Bu tutarın yarısı havuz hesabınıza, diğer yarısı çekilebilir hesabınıza aktarılır. Havuz hesabınızdaki paralar bizler tarafından yeni jeton almak için kullanılır. Kullanıcılar için çok güzel bir özelliktir. Hem şirket elindeki nakitini artırarak daha karlı ticaret yapabilir, hem biz jeton alarak karımızı arttırabiliriz. Anlaşıldığı gibi havuz hesabındaki paramızı sadece jeton almak için kullanıyoruz. Peki biz ya da alt üyelerimiz jeton alınca ne oluyor? Bizler jeton aldıkça günlük gelirlerimiz de artıyor. Ne kadar fazla jeton, o kadar fazla sabit gelir. Ayrıca alt üyelerimiz de havuzdaki gelirleriyle jeton alıyorlar. Böylece üyelerimizden gelen komisyonlar da sürekli artıyor. Unutmayın, sistem sadece bir defaya mahsus kazandırmıyor. Sabit gelirlerden jetonunuz oranında para kazanırken alt üyeler de size jeton aldıkça kazandırmaya devam edecek. Sizin ve alt üyelerinizin jetonları çoğaldıkça daha fazla sabit gelir ve daha sık alt komisyon almaya başlayacaksınız. Sisteme dört ay önce iki jetonla yani yüz dolar yatırımla başlayan bir üyemiz dört ay sonra iki yüz seksen beş jetona ulaştı. iki yüz seksen beş jetondan aylık geliri iki bin yüz otuz yedi dolar ve iki bin yüz otuz yedi dolar havuzda biriken parasıyla kırk iki jeton alarak bir sonraki ayın karını katlıyor. GetMyAds şirketine güven konusunu ele alırsak, herkes arayıp bize soruyor. Bu şirket yüzde yüz güvenli mi? Yatırdığımız para boşa gider mi? Şunu unutmamak gerekir ki dünyada risksiz hiçbir iş yok. Zaten biri yüzde yüz risksiz işi olduğunu söylerse dünyada yaşayan tüm insanlar evini arabasını satar, bu işe yatırım yapardı. Her işte olduğu gibi bu işte de riskler söz konusudur. Ancak getmyads birçok network şirketinden çok daha güvenlidir. Şirket İsviçre borsasında işlem görmektedir. T V reklamlarında tanıtılmaktadır. Ayrıca herkes tarafından bilinen Alexa nokta com'da network şirketleri arasında lider konumdadır. Bu anlattıklarımız endişelerinizi gidermeye yetmediyse size yapacaklarınızı sunumumuzda anlattık. Ücretsiz üye olup üyeleriniz de kazanıp siz de bize katılabilir, büyük kazançlar elde edebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Eğer üye olmaya karar verdiyseniz referans linkimizi kullanarak üye olabilir, bize destek olurken size sağlayacağımız desteklerden de faydalanabilirsiniz. Videomuzun açıklama kısmında tüm linkleri bulabilirsiniz. Şimdiden size bol kazançlar dilerim.